Selamlar, artık Stray'i bitirme vakti geldi. Öncelikle burada güvenlik kameraları vardır rezidansta. Onları devre dışı bıraktım. Bunun hediyesi olarak bana bir kaset verdi. Kaseti dükkanda bir kaset çalar vardı hatırlarsınız. Ona taktım. İğrenç bir müzik çalmaya başladı. Ve dükkan sahibi çok üzüldü. Onu kapatmaya çalıştı. Onun dışında bir şey yok. Şimdi rezidanstayız ve kapılarda simgeler var. Dikkat etmişsinizdir. Ve bu simgeleri nerede görmüştük? Clementine'ın resminin arkasında görmüştük. 3 yeşil 5 kırmızı şeklinde. 3 yeşil katı temsil ediyor. 3. kattayız. Dolayısıyla 5 kırmızı olan odayı bulduğumuzda Clementine'in evini bulacağız. Burası 4 olduğuna göre evet bakınız burası da 5. Ama geleneksel şekilde kapıyı çalmak yerine şuradan içeri atlayacağız sadece anlaşılan ve artık son dış dünyada, dış dünyaya en yaklaşmış olanı ilerlemiş olan karakterin evindeyiz. Ondan önemli bilgiler edinebilir ve belki de dış dünyaya ulaşmanın yolunu bulabiliriz. Geçen gün size Yemek Sepeti'nden bahsetmiştim. Bu sefer size Yemeksepeti Market'ten bahsedeceğim. Bana bir arayüzüyle beraber ismen de güncellendi ve Yemeksepeti Market oldu. Diyelim uzun dereceli gecelerinde kahve içmek istiyorsunuz. Şöyle iki tane kahve söylediniz veya gece acıkacaksınız biliyorsunuz ya da hali hazırda acıktınız. Çeşit çeşit abur cuburlarınızı söyleyebilirsiniz. Hatta ve hatta yiyecek içecek kategorilerini geçtim. Kişisel bakım, kozmetik vesaire ihtiyaçlarınızı, özetle market tarzında ne ihtiyacınız varsa kaliteli şekilde kapınıza teslim edilsin istiyorsanız Yemeksepeti Market'e başvurabiliyorsunuz. Açıklamada linki var. Şimdi gelin 4 pati koşturmaya devam edelim. Sakin ol pansiyon. Seni nöbetçi sandım. Neyse. Kimsin? Ne istiyorsun? Al, bu senin fotoğrafın. Bekle. Baltazar sonunda birini göndermeye karar verdi demek. O halde yeni acemimiz oluyorsun galiba. Hiç büyük sayılmazsın. Lağımlardan geçmeyi nasıl başardın ki? Epey hünerli bir şeysin anlaşılan. Karınca köyden çıktığımdan beri dış dünyaya giden bir yol arıyorum. Ama nöbetçiler her an tetikte. Ama madem buradasın yardım edebilirsin. Beni izle. Bu arada nöbetçiler etrafa kamera koymuşlar. İşte dışarısı çok tehlikeli, asla gitmeyin, dışarısı çok fena, gitmek yasak falan modundalar. Kimsenin gitmesine izin vermiyorlar. Bu arkadaş bayağı dedektiflemiş mevzuyu zaten. Gördüğümüz üzere. Peki duvarında kendi mugshot'ını koymak, polis fotoğrafını koymak level kaç alfalık? Bir süredir şu eski metro üzerinde planlar yapıyorum. Hatta metroyu çalıştıracak anahtarlarım bile var. Güç sağlamak için bize tek gereken bir atom bataryası. Neko Group fabrikasında emniyete alınmış bir tane olduğunu biliyorum. İçeriye sızmamıza yardım edebilecek bir aracı buldum. Adını bilmiyorum. Pilot ceketli altın zincirli bir robot kendisi. Şu mesajı ona götür. Tamam.
Senin gibi küçük ve çevik biri fabrikaya sızmakta çok zorluk çekmez herhalde. Son bir şey daha. Etraftan yardım istemeye çekinme. Şehirde bilgi çok. Nöbetçilerden uzak dur yeter. Tamam. Pilot ceketli, altın zincirli biri ve muhtemelen bu Neko Group kamyonlarında çalışıyor. Yani halihazırda böyle kamyona bir şeyler yükleyen falan tipler görmüştük, hatırlıyor musunuz? Anladığım kadarıyla onlara gideceğiz. Bu arkadaşın dairesinde şimdilik çok bir şey yok gibi. Zaten fabrikaya sızacağız. Atom bataryasını bulacağız, alacağız, geleceğiz de buraya öyle döneceğiz. Clementine'i bulmakla bitmiyormuş bu iş. Rezidansa geri çıkalım. Bakın böyle buralarda kamera aparatları vardı şurada falan. Bunları kırdım. 3 tane kamerayı. Kasetimi aldım. Çok bir şey olmadı. Çok da leş gibi müzik çalıyordu söylediğim üzere. Şimdi. Sen pilot ceketli misin? Pilot ceket dediği sanırım böyle bir şey. Altın zinciri yok bunda ama biz bir konuşmuş olalım. Stuplaşe gelsin de şapka stoklarımı yenilesin diye bekliyorum. Gelen giden yok. Patron durumdan hiç memnun değil. Eğer yine barda pinekliyorsa daha çok iş gelecek onun başına. Ha, buranın kapısı ben son geldiğimde Okey, girmeye iznimiz yok belli ki. Ne oldu Hector Bey, niye giremiyoruz? Stok yenilerken dükkana giremez kimse. Şu ikisinin beceriksizliğine bakılırsa bu iş epey, epey uzun süreceğe benziyor. Okey. Aha. Altın zincirli bu eleman. Merhaba. Bizi başından kovan adam. Meşgulüm, ne istiyorsun? Bu notu göstereceğiz buna. Nereden buldun onu sen? Aa, sen şu dış dün <clears throat> irtibatım sen misin? Sana atom bataryasını anlatayım kısaca. Batarya hemen şuradaki Neko Group fabrikasının ana güç kaynağı. Ama tüm bölgeye erişim kısıtlı ve fena sıkı korunuyor. İçeri giren herkesi kontrolden geçiriyorlar ve işçi olmayanı kesinlikle içeri almazlar. Ama bir fikrim var. Sen bana bir işçi ceketi bir de işçi bareti bul. Ben de burada içeri sızmak için en iyi zamanı kollayayım. İşçi ceketi ve işçi bareti ben sana nasıl bulayım? Adamı bayıltayım, ne yapayım? Böyle üstlerden zıplayıp kafasına atlarım Assassin's Creed style'a falan diyeceğim de. Biraz konseptin dışında olur sanki, değil mi? Giysi dükkanıyla şapka dükkanından almıştım ama sana uygun beden olacağını sanmam ufaklık. Tamam, giysi dükkanı ve kıyafet dükkanı. Şimdi kıyafet dükkanındaki herifi zaten kasetle trolledim. O adam kaseti kapatmaya çalışıyor. Dolayısıyla kıyafet dükkanına gidip direkt kıyafeti çalabileceğim büyük ihtimalle. Şapka dükkanına henüz giremiyoruz. Şapka dükkanına girebilmemiz için bardaki elemanı bulmamız lazım. Bakın bu iğrenç müziği ben yaptım. Burada şimdi bana pilot ceket lazım. İşçi ceketi. Aha. Ev. Evet, yaptığım şeyin bir amacı olmasına sevindim. O kadar uğraştım, hiçbir şey olmamıştı çünkü. Bar bar bar.
Kafasına sağlam bir darbe yiyince ayılır anca dede. Okey, bunun kafasına atlama teorimin çıktığına inanamıyorum. Uyan. Miyav. Miyav. Bunu sen istedin dostum. Üzgünüm. Şlanks. Günaydın. Paslanmış da kıyamam. Git. Git şapkacıya. Şimdi. Kutuya girelim şapkacının önündeki. Bu gelince zaten teslimat olmuş olacak. Biz de içeri dalabileceğiz. Sarhoş robot nasıl oluyor aga? <laughs> Gerçi şurada sigara içen robot bile var, bakınız. Bildiğin takılıyor eleman. <laughs> Hippiler. Hadi. Bile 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 bile. Hadi beni içeri götürün. Çalacak şapkam var. Şu turuncu bareti almam lazım. Ey kral. Hadi. Hadi içeri. Böyle barlarda sarhoş takılmak yok. Robotsun sen. Robot gibi davran. Ya da yok lan, kıyamam. Onlar insanlığı ayakta tutuyorlar. Vazgeçtim. Takıl sarhoş ol, keyfine bak. Fikrim değişti. İşçi başlığı çal. Hop. Şimdi buradan kendime alternatif çıkış da yaptım, ne güzel. Bakayım burada başka yapacak, çalacak, kıracak, dökecek, patileyecek, araştıracak, öğrenecek bir şey var mı? Sanırım yok. Şapkayı aldık. Mission complete. Şimdi hem baretim var, hem ceketim var. Ne taraftaydı yav bizim eleman? Selam Blazer. Git bana işçi ceketi ve işçi bareti bul. Buldum kral, al. Harika. Bu ceket tam da bize gereken türden işte. Yine de bir işçi bareti lazım. Barette bulabildin mi? Bulabildim. Yiyeceğim şimdi, arkanı dönsen olur mu biraz? Olur. Robotların mahremiyeti olduğunu da öğrendik. <laughs> Bunlar harika. Beli biraz sıkıyor ama olsun, işe yarar. <laughs> Tamamdır. Şu kutuya atla da kontrol noktasından geçireyim seni. Hop. Peki bir şey diyeceğim. İşçi olmak için gereken kıyafetler dükkanda mı satılıyor? O zaman dükkana gidip bir şapka, bir kıyafet alan herkes bu Neko grubun fabrikasını işgal edebiliyor mu? Ben buradan bunu anladım. Gerçi tabii içeri giremiyoruz sonuçta ama yine de yani <laughs> komik biraz.
Aa, benim kameram yanlış yerde, yeni fark ettim. Bu oyunda benim kameram burada değildi. Düzelteyim mi? Evet. Daha doğru oldu. Simzi, içerideyiz. Önce bir etrafa bakalım. Attention pedestrian zone. Hayret, insanca yazan bir şeyler var. Yaya bölgesi diyor. Okey, sanırım çıkabiliriz. Kimsenin de pek umrunda olmaz gibi ama pek böyle milletle konuşup interaksiyon kuracağımız bir ortam değil sanırım. Daha ziyade görevimizin peşinde gideceğimiz bir ortam. Haha, bay bay güvenlik kontrolü. Ne döktünüz oğlum buraya? Ha, <laughs> ışıkmış. Diyorum ne bu parlak şey? Peki ben şimdi buraya girersem başıma bela alırım gibi bir his değil mi? Evet. Yok yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Dal içeri. Bir salise göründüm ya. Bir salise. Anında kafayı yedi alet. Okey. Kendi tuttuğumuz ışıklar güzeldi ama milletin ışığından kaçmak biraz zorlu olacak gibi. Yok bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Yok bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Sakin ol. Kedi. Gördüğünü zannettin, kedi de değil aslında. Sana kediymiş gibi geldi. Sen bir anlığına kedi... Kızartma beni, kızartma beni, kızartma beni, ben bir kediyim. Tamam. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Kedi gördüğünü zannettiniz bir an. Merhaba. Hey, iyi denk geldim bak, bana yardım edebilirsin. Şu dev gibi kapkaranlık fabrikanın içinde ev anahtarlarımı kaybettim. Nöbetçiler de yardım etmiyor ki, dedikleri anca şu. Gidecek yer yok, burada iş çok. Anahtarımı bulmama yardım edebilirsen sana ebediyen minnettar kalırım. Okey. <laughs> Bu eşek kadar fabrikada yere düşmüş bir tane küçük anahtar görürsek alıp bu arkadaşa getirmeyi düşünürüz. Bize ebediyen minnettar kalırmış bak. Gel yük vagonu, beraber gideceğiz. Çöpünle gizle beni. Hayır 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 hayır, görmüyorsun görmüyorsun, sana öyle geliyor ya. Burada kesin bir şey var. Anahtar mı var?
Yani ben çok iyi yürekli bir kedi olduğum için bütün bu yolu dönüp adamın anahtarını getireceğim. Çünkü şimdi adam, düşünsenize, evine giremiyor, yazık yani. Ben evime giremesem üzülürüm. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok arkadaşlar, tutulmayın bu kadar ya, hayat kısa yani, bu kadar böyle güvenlik müvenlik olmaz yani. Yok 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 yok. Hayır hayır hayır, hiç sorun değil, hiç sorun değil. Kedi ya. Öyle ne elektronik ışınlar, efendim uyutma dartları falan, bunların hepsi çok ekstrem şeyler. Neredeydi bizim eleman? Hayır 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 hayır. Şşş, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Hiçbir şey yok, bir şey yok. Yani abartıyorsunuz. Gerçekten abartıyorsunuz. Ben fazla rehavete kapıldım, benim hatam bu arada. Oha, en başa attı beni ya. Anahtarım falan da gitti. Abi abart ya. Oho. Çok zor ve stresli bir süreç sonucunda adama anahtarını ulaştırdım. Tekrar anahtarı alıp gelip karşında bana rozet verdi. Bakınız şu tarafımda yeşil Neko rozeti verdi bana, sağ olsun. Ha, şunu açayım bari. Mantıklı ha bayağı. Şimdi bu yol var. Bir de bu yol var. Yani. Gelin bakalım. Oha oha, gel evimden al beni. Abi. O ne abi? Saklandığım yere gelip açtı ya. Bak başa atma beni valla, bayağı bunalırım yani. Çok sert bunalırım yani. Ya oha ya. Öf. Bir saat bekliyorum bir de her robotun geçmesini abi, böyle şey mi olur ya, saçmalamayın ya. Rozetim duruyor en azından. Eyüp. Ama en başa atılır mı abi ya? Vallahi ilk defa bu kadar kızıyorum bu oyuna. Abart yani. Zaten bir saniye görünür. Böyle bir kuyruğunu görse öldürüyor zaten ya. En başa atıyor. Bir daha böyle bir şey olabilir mi ya? Üf, yani. Atla kutuya! Kutu var orada. Oğlum bir de bu yol başa dönüyormuş lan. Bütün bu 3 kere denediğim, çabaladığım şey başa dönen yolmuş. Neden bu var ki? Bu niye var ki başa dönen? Ne, zaten aynı yerdeyim şu an, hayatımda hiçbir şey değişmedi. Okey. Niye var bu yol? Çek ışığını ya, hadi ya. Üf. Oynadım işte 50 kere, anladım konsept, tamam yapabiliyorum. Evet, bırak beni. Safi uğraşsın şu an yani. Safi uğraş. Hiçbir amacı yok yaptığım şeyin, vakit kaybı yani.
Oradan oraya, oradan oraya. Biliyorum, çözdüm işte abi. Bana niye 50 kere tekrar oynatıyoruz ki? Amaç ne yani? Böyle bir ustalaşma oyunu değil. Elden Ring oynamıyorum, bir şey oynamıyorum yani. Ben buraya bu hikayeyi tecrübe etmeye geldim. Bana niye şu dünyanın basit parkurunu 50 kere oynatıyorsun? Kuyruğum göründü diye yani. Bu mu ya? Bu mu? Eğlence dediğimiz şey bu mu? Yanlış. Hata yapmışsınız. Burada çuvallamışsınız kedi ekibi. Olmamış. Sarmadı. Baydı yani. Bakın buradan geldim. Burada bir kol var değil mi ya? Çektim, kapı açıldı. Başa dönüyor oradan giden yol. Abi böyle bir salaklık o. Niye var böyle bir şey ya? Bir de bana bir gösterge koy, bir şey koy. Hayır, ne? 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 Ne var? Ne var? Abi random oradan oraya geziyor bir de bu robotlar. Ben bunu nasıl ayarlayabilirim ki? Koşuyorum. Uğraşılmaz bununla. Delilik ya. Tamam, bu lazerli alanı geçtik. İnş artık drone robotlar yoktur. Nefret ettim. Bakterilerden daha betermiş ya. Evet, şimdi üzerine basmalı böyle pressure plate tarzı şeysilerimiz var. Mesela bunun basılı olduğu yeşil. Peşimden geldiğinde üzerine bastırtabiliyorum. Ya bakayım. Aa, atom bataryası bu mu lan acaba? Ama tabii onu almaya daha yolumuz var gibi. Hala çözemedim şu şeysiyi. Okey, şu tellerin arkasında bir robot daha buldum. Onu da buraya koydum. Dolayısıyla aşağısı boşluk kaldı. Dolayısıyla varille buradan geçebilirim. Dolayısıyla varili 3. segmente koyabilirim. Ve atom bataryasını alıp özgür kalabilirim. Ne oluyor lan? Aa, atom bataryası fabrikayı çalıştırıyor olduğu için bütün fabrika durdu bildiğin. Çabuk nöbetçiler ortaya çıkmadan kaçalım buradan, batarya Clementine'ye geri götürmeliyiz. Umarım şu lanet dronlar da bozulmuştur ya. Umarım şu lanet dronlar da atom bataryasıyla çalışıyordur da hepsinin pili bitmiştir sonsuza dek. Nefret, nefret. Bakın aşağısı duvarlı şehrin içi. Bizim şu böcekli yerler de görünüyor. Büyük ihtimalle o ilk başladığımız köy bile görünüyor olabilir.
Ha, şehre döndük. Böyle girebiliyor olsak en baştan ne kolaydı değil mi? Peki şimdi benim Clementine'ı mı tüymem lazım herhalde, evet. Uçalım koşalım dört nala hey. Aa, elinde copla bak bakıyor falan, uyarılar danger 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 yazıyor falan. Nöbetçiler tetik tu... Aa, rezidansa giden yolu kapamışlar acıt. İmdat, benim buradan gitmem lazım. Yerimizi kapabilirsiniz ama dansımızı asla, iyiymiş. Ha tabii bu kapanışın beni ilgilendirmediğini tahmin etmeliydim alt. Ya Allah belanızı, buraya da gelmişler ya. Ya bir de ben burada kameraları kırdım diye mi olay oldu acaba? Öyle olduysa bir tık özür dilerim. Ama kendileri rica ettiler kameraları kırar mısın kedicik diye. Ben de kırdım yani. Beni böyle durdurabileceğinizi mi sandınız? Ben bir kediyim. Bom. Clementine. Sana atom bataryası getirdim. Neredesin? Tutuklandın mı birader? Clementine'dan iz yok. Aa, o ne? Şifrelenmiş mesaja benziyor. Başına ne geldiğini anlamak için dedektiflik yapmamız gerekecek anlaşılan. Bak, B12 ve kediye. Cevap eşyalarım arasında. Sonra da 4 simge var. Clementine de imzalanmış. Çiçek, bir şey, koni, lamba. Lambayı ve koniyi daha önce bu odada gördüğüme eminim. Aa, kendine gökyüzü yapmış, kıyamam. Gökyüzü resimlerini birleştirip kendine sahte gökyüzü yapmış. Çok tatlı. Bu dış dünyalı robotlar çok sevimli. Bakınız lamba. Birini bulduk. Blazer ile gece kulübündeyiz. Tamam. Bütün mesajları bulduk. Gece kulübüne gidelim. Blazer'ı ve Clementine'ı bulalım. Yani adamın ayağına atom bombası getiriyorum. Evde yok. Atom bombası değil. Atom bataryası ama yok yani sonuçta. Hoş mu? Değil. Botlardan mobotlardan kaçıp neler yaşıyorum. Adam gece kulübünde ya. Acaba kediler içeri girebiliyor mu? Sana göre bir şey yok, defol. Yani atom bataryası gösteresim yok güvenlikçiye ama daha iyi bir fikrim de yok ya. Al batarya. Rüşvet mi? Rüşvet yemem, ben işimin değerini bilirim. Ne ki bu? Hiç. Öyle. Siz içeri girmenin bir yolunu biliyor musunuz? Mecbur arkadan tırmanacağız galiba yine.
Tehlike, ritim seviyesi %2. Derhal dansa başlayın. Okey. Arkadan dolanmak. Clementine'ın içerideyim dediği gece kulübünün üzerinde aranıyor resmi var adamın. Alfa, yemin ediyorum alfa. Merhaba, beni pencereden içeri alır mısınız? Hey, buraya kadar nasıl çıktın sen? Partimize katılmak mı istiyorsun? Hadi atla, git kendine bir içecek kap. Kral be. Robot dediğim böyle olur. Oo, millet sızmış. Millet kopuyor. Bu ne? Daft Punk var burada. <laughs> İkisinin de kafası disko topu gibi. Yani Clementine'cim, senin burada ne işin var Allah aşkına, nereye getirdin beni ya? Ben gece kulüplerini sevmem. Kuru gürültü. What? Bu ne, bulaşık makinesinden içeri girdim. Yukarıyı bir gezeydik ya, direkt servis asansörü gaming oldu, hatırlıyorum. Ama gizli bir şey buldum galiba, burası devamı değil yani. Ben insanken arkadaşlarla toplaşır, gecenin körüne kadar parti yapardık. Ertesi sabah sinir bozucu sonuçlarına katlanmak zorunda kalsak bile. Yüzeyin yaşanmazlığına rağmen biraz keyif bulabilmek iyi gelirdi. Yer altında yaşam koşulları gitgide daha iğrenç hale geldi. Neko Group gibi şirketlerin kapitalist açgözlülüğü kudurdu. Nöbetçilerle bir polis devleti düzeni kuruldu. Şimdi neden öyle yaptığımızı hatırlıyorum. Anıları bitiriyoruz ha, şaka maka. Geçen yayında atladığımız küçük anı hariç. Tüh. Miyavlarsam belki biri kapıyı açar diyordum ama aynı asansörden geri dönmem gerekiyor sanırım. Burada anıyı buldum, başka da bir şey yok gibi herhalde zaten. Gidelim. Üstüme ışık gelince otomatik irkiliyorum, biliyor musunuz, şey gibi. Oha, Blazer adında biri VIP balkonunu rezerve etmiş. Gidelim VIP balkonunda Blazer'ı ve Clementine'i bulalım o zaman. VIP balkonu. Şura mı? Şurası VIP balkonu. Clementine değil başkasıyla görüşüyor sanki ama Clementine kılık değiştirmiş de olabilir. Oha, tipe bak, ne oluyor lan? Maskemi beğendin mi? Kendim yaptım. Hem nöbetçilerin taramalarını kilitliyor hem de havalı görünüyor. Vallahi güzelmiş kral. Beğendim. Tamam, buradaki herkesle konuşmanın anlamı yok bence. Bunlar boş tipler. Biz gidelim. Balkona çıkalım. Ama şimdi DJ'leri trolleyebiliyorsam bir trollemek isterim tabii ki. Burada bir plak var, bunu alıp. <laughs> Gerçekten mi? Şuraya takızlasam.
Ben de mi müziği DJ Matsi? Aha. Sonunda bozdum DJ'in şeysini, achievement'ımı da aldım. Amaca ulaşıldı. Tamam. Şimdi şu yukarıdaki duvarları aşmam lazım ama nasıl? Heh. Bunu VIP kulübünden atmışlar. Bu da eğlenceli, <laughs> bu kaldıracı çalmış itlik olsun diye. Bana bir içki kap. Şu salak kaldıraç senin olsun. Zaten ihtiyacım yok. Onunla yakalanmaya ise hiç niyetim yok. Kral tamam. Ay pardon, sana yanlışlıkla atom bataryası verdim ben enayi gibi. Sen kral şu tuhaf içkiyi al. Sen bu kaldıracı bana ver. Müthiş. Şimdi kaldıracı buraya takalım. Sonra bu kaldırıca basalım. Şimdi bu tam olarak ha demek ki buradan gideceğiz böyle. Diğerinde bunu yapabildiğimizi öğrendik. Bununla tırmandık mı yoksa yine mi duvara çarptık? Bak burada bir şeyler var. Burada umut var gibi. Hı, oldu galiba, tamam. Böyle bir sekans oluşturup basınca halloldu gibili. Nereye gidiyorum Blazer abi, beni peşinizden koşturmayın artık. Gittim fabrikadan size atom bataryası çaldım. Size şunu vermeme izin verin artık. Merhaba. Nöbetçilerle aram çok iyi benim. Millet neden o kadar çok yakınıyor onlardan hiç anlamıyorum. Bakınız yandaş. Artı 9 yandaş gaming. Oh what? Blazer'cım. Tek taşla iki kuş. Göründüğün kadar kurnaz değilsin kedicik. Neyse, kişisel algılama. İş iştir. Ha, bataryayı mı çalacaksın benden? Terliyor, kıyamam. İş para getirir ve para benim için dostluktan da yoldaşlıktan da değerlidir. Bunlar sizindir artık. Nöbetçilere mi vereceğim bizi şerefsiz Blazer? Aa, hem de en nefret ettiğim dronlar. Terbiyesiz.
Oha, kafese koydular beni. Hem de robotumu çaldılar falan. Evet, burası durmak için heyecanlı bir yer gibi görünüyor arkadaşlar. Güzel bir noktadayız bence. İlginç bir konuma geldik. Robot hapishanesindeyiz. Robotumuz B12 olmadan bu hapishaneden kaçıp devamını getirmeye, Clementine'i kurtarmaya, gökyüzüne ulaşmaya çalışacağız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Bye.